Tekrardan merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün e, kaliteli bulduğum soruları çözmeye devam ediyorum. Bugünkü videomuzda hangi konular var? Trigonometri var, parabol var. Bir de fonksiyona yer verdim. Şu üç konu da çok önemli çünkü. E, ve sorular güzel, özellikle de parabol soruları. Şimdi ilk soruyla başlamadan önce sizden küçük bir ricam olacak. E, bundan sonra, sonraki süreçte nasıl devam edelim? Hani e, videolar daha mı uzun olsun, daha mı kısa olsun? Çünkü dikkat ettiyseniz e, süreyi on ila on beş dakika arasında tutmaya çalışıyorum sıkılmayın diye. Bir de zorluk derecesi nasıl olsun? Hani kolay, orta, zor diye devam etsin. Hani üç bölümde mi paylaşalım? Yoksa bu şekilde sadece e, orta ve soruları mı paylaşalım? Aynı şekilde e, branş olarak sadece matematik ve geometri mi atayım? Yoksa diğer derslerde mesela fizik, kimya, biyolojiden konu ya da soru atayım mı? Bunlar tamamen sizin isteğinize bağlı. Ona göre videolar devamını getireceğim. Şimdi ilk soruyla devam edelim. İlk soru aslında çok zor bir soru değil ama başta görmekte zorlandığım bir soruydu. O yüzden sizlerle paylaşmak istedim. Şimdi yukarıdaki şekilde on merkezli çeyrek birim çember verilmiştir diyor. E, alfa derecesini vermiş bize. Açıyı vermiş. Boyalı üçgenin alanının büyüklüğü kosinüs A artı otuz dereceye eşit olduğuna göre kotanjant istiyor bizden. Birim çember demiş. Yani yarıçap bir olacak. Şimdi alanı nasıl bulabiliriz? Sinüs teoreminden bulabiliriz. Nasıldı? Alan eşittir bir bölü iki çarpı kenarların çarpımı, yani bir çarpı bir çarpı artı açının sinüsü. Sinüs A ne eşit? Alanı vermiş zaten. Kosinüs A artı otuz derece eşit. İşlemi yapalım. Alan eşittir bir bölü iki çarpı sin A. Açılımı ne oluyor? Kosinüs A çarpı kos otuz eksi sinüs A çarpı sinüs otuz. Devam edelim. bir bölü iki sin A bir bölü iki çarpı sinüs A eşittir kök üç bölü iki çarpı kosinüs A eksi bir bölü iki çarpı sinüs A. bir bölü ikiyi bu tarafa atıyoruz. bir bölü iki sin A'yı. Burada ne oluştu? bir çarpı sinüs A oluştu. Eşittir kök üç bölü iki kosinüs A. Şimdi kosinüsü bunun altına atmayı düşünüyorum. Şu şekilde. Kosinüs A. Şunlar gitti. Ne oluştu şurada? Tanjant. Tanjant A kök üç bölü iki eşit oldu. Şuradan da kotanjant nasıl bulacağız? Bunu bire bölerek, yani kotanjant A iki bölü kök üçe eşit oluyor. Buradan da her tarafı kök üç ile çarparsak iki kök üç bölü üçe eşit oluyor. Yani şuradan cevabımız Diyarbakır.
Bir sonraki güzel bir trigonometri sorusuna geldik. Bu soruyu hatırlayanlar varsa geçen seneki e, Türkiye geneli Apotem'in e, sınavında vardı. Aynı şekilde denemesine de yer vermiş. Bölüm denemesinde. Şimdi okuyalım. A B C D kare, E B G F dikdörtgen uzunlukları vermiş. F C bir şu şekilde bir. E B şurası on, yani şuraya dokuz kalıyor. A'yı vermiş. H elemandır A C. Şu H elemandır A C. Yani köşe, köşesinden geçiyor. Elemandır diyor çünkü. Olduğuna göre e, tanjant kaçtır diyor bizden. Tanjant alfayı kaç olduğunu soruyor. Şimdi köşe olduğu için bu köşeden geçtiği için kırk beş kırk beş diye bölecek öncelikle. kırk beş kırk beş. Bizden şuraya istiyor. Hangi iki iç açının toplamı dış açıya eşittir? Şu ve şu değil mi? O zaman buraya alfa dersek alfa ne eşit oluyor? A. Alfa artı kırk beş eşit oluyor. Yani biz tanjant alfayı bulacağız. Aynı şekilde tanjant alfa artı kırk beşi bulunca da aynı sonucu elde edeceğiz. Şimdi tanjant A eşittir tanjant alfa artı kırk beş demiştik. Şimdi tanjant A'yı bulmak zor. Şuradan bulmak zor olacak. Ee, bu yüzden tanjant alfa artı kırk beşi bulmak daha kolay olacak. Çünkü alfayı taşıyabiliriz. Nasıl? Z kuralından görüyorsunuz. Şuraya taşırsak, şu açıya taşırsak alfayı ve şurada da bir üçgen oluşturursak kolayca bulabiliriz. Üçgeni nasıl oluşturabiliriz? Ee, dikkat ettiyseniz şurada doksan derece var. doksan derece. bir var ve dokuz var. Aklıma direkt şuradan dik indirince, şunları da aşağı kaydırınca şu şekilde bir, şu uzunluğu da şuraya kaydırınca dokuz, öklit geldi. Gördünüz değil mi? bir, dokuz, dikten dik indi. Öklit geldi. H kare neydi? bir çarpı dokuzdan h kare dokuz yani h üç. Şu uzunluk biraz daha büyütürsem şu uzunluk üç birim. Şurası da bir birimdi. Tanjant alfayı nereden bul- ne bulduk burada? üç bölü birden bir. Yani tanjant alfa üç bölü birden üç bulduk. İşlemde yerine yazalım. Tanjant alfa artı kırk beş nedir? Tanjant alfa artı tanjant kırk beş bölü bir eksi tanjant alfa çarpı tanjant kırk beş. Şuradan da üç artı tanjant kırk beş bir bölü bir eksi üçten şöyle dört bölü eksi ikiden cevabımız eksi iki.
Yani cevap Adana. Bir sonraki güzel bir soruya geldik arkadaşlar. Fonksiyon sorusu. Ee, yukarıda y eşittir fx fonksiyonun grafiği verilmiştir diyor. Ee, f'de a dört eksi a'ya eşitmiş. Olduğuna göre f'de a bölü ikinin eşitliği kaçtır diyor bize. Şimdi grafiği incelediğimiz zaman e, sıfırdan küçük değerler için her zaman a'ya gitmiş. Sıfırdan büyük değerler için ise e, doğrusal bir fonksiyonda karşılığı varmış. Şimdi a negatif olamaz değil mi? Sonuçta grafiğin üst kısmında kalıyor. Yani bizden f'ten a bölü iki istediği için ve f'te a'nın dört eksi a'ya eşit olduğunu söylediği için önce grafikte yerine yazalım. A'yı ben şurada seçeyim. Şöyle a dersek. Karşılığı neymiş y'deki karşılığı? dört eksi a'ya eşitmiş. Şimdi f'te a bölü iki istediği için aklıma direkt e, bu doğrunun denklemini kurmak geliyor. Nasıl kurabiliriz de, doğrunun denklemini? Doğru denklemi biliyorsunuz y eşittir mx artı n'di. Yani eğim ve n'i bulmamız gerekiyor. Şu şekilde eğimi bulmak içinse şöyle doğru çiziyoruz şuradan. A'ya A, değil mi? dört eksi A olduğuna göre şuranın dört eksi iki olması gerekiyor şu uzunluğun. Neden? dört eksi iki A ile A'yı topladığımız zaman dört eksi A oluşuyor şuradan. Yani şu uzunluk dört eksi iki A, şu uzunluk ise A. Yani buradan eğim karşı bölü komşudan dört eksi iki A bölü A. Şimdi denklemde yerine yazalım şu şekilde. Y eşittir dört eksi iki A bölü A çarpı parantez içinde x artı n. N'i nasıl bulabiliriz? E, grafikte bir noktayı yerine yazarak mesela aklıma sıfır noktasını yazmak geliyor. sıfır yazınca A'ya eşit oluyormuş. sıfır yazalım x yerine. sıfır verince bunlar gidiyor. Y eşittir n çıkıyor. sıfır verince ne çıkıyordu cevabımız? Eşittir A çıkıyor. Bu yüzden n de A oluyor. Yani grafiği şey denklemi düzenlersek n'i de A bulduğumuz için y eşittir mx artı n'di. Y eşittir. Eğim neydi? dört eksi iki a bölü a çarpı x artı n'imiz de a'ydı. Bu şekilde olacak. Bizden f'de a bölü iki istediği için yerine yazıyoruz aynı şekilde. Y eşittir. Bu şekilde. Y eşittir dört eksi iki a bölü a çarpı a bölü iki artı a. Şuradan a'lar gidiyor. Şunları da ikiye bölünce iki eksi a artı a'dan cevabımız iki çıkıyor. Yani cevap Diyarbakır. Şimdi de sıra parabol sorularına geldik. Ee, orta seviyeli bir soruyla başlıyoruz şimdi. Şekildeki verilenlere göre O A B C karesinin alanı kaç birim karedir diye sormuş bize. Yani şuranın alanı sormuş bize. Bu soruyu nasıl çözebiliriz? Öncelikle şu parabolün denklemini kurarak. Parabolün denklemi nasıl kuruluyordu? Birkaç yolu vardı bildiğiniz üzere. Ee, aklıma ilk gelen şuydu. Biliyorsunuz tepe noktası R'ye K dersek parabolün denklemi yani y eşittir A çarpı x eksi R'nin karesi artı K.
Burada R eksi iki, K ise gördüğünüz gibi sıfır. Parabolün denklemini oluşturursak y eşittir a çarpı x eksi ikinin karesi artı k değerimiz ise sıfır. Buradan a'yı nasıl bulabiliriz? Grafik üzerinde bir nokta vererek ki bildiğimiz noktalar sadece şu an sıfır var. sıfır verirsek y eşittir a çarpı sıfır verince eksi ikinin karesinden dört eşittir yirmi dört. Buradan da a eşittir altı. Şimdi düzenlersek, tekrar çizersek y eşittir altı çarpı x eksi ikinin karesiydi. Buradan bizden e, bir köşesini bulmamız gerekiyor. Çünkü alanı o şekilde bulabiliriz. Nasıl bulabiliriz köşesini? Bildiğiniz üzere burası kare. Yani şuraya a dersem y'deki karşılığı gene a. Grafik değerine yazarsak y eşittir denklemde altı çarpı a eksi ikinin karesi a'ya eşitmiş. Şuradan düzenlersek altı çarpı a kare eksi dört a artı dört eşitmiş a. altı a kare eksi yirmi dört a artı yirmi dört eşitmiş a'ya. A'yı bu tarafa atınca eksi yirmi beş a oluyor. Temiz bir yere geçelim. Neydi? altı a kare eksi yirmi beş a artı yirmi dört. E, çarpanlarına ayıralım. üçe sekiz dersek eksi on altı eksi dokuz ikiye üç a. Şunlar da eksi eksi dersek eksi on altı dokuz a eksi yirmi beş oluyor. Yani iki a eşittir üç den a eşittir bir buçuk ya da iki a üç a eşittir sekizden a eşittir sekiz bölü üç. Şimdi a hangi değeri alabilir? bir buçuk şuralarda bir yerde. Ama sekiz bölü üç ikiden büyük bir değer. Yani cevabımız sekiz bölü üç olamayacağına göre a'yı bir buçuk olarak buluyoruz. Yani a'mız üç bölü iki. Bizden karesini istediği için karesini alıyoruz. Bir kenara üç bölü iki olduğu için. Bu da dokuz bölü dört değerine eşit oluyor. Sonraki soruya geldik arkadaşlar. D doğrusu fx eşittir x kare artı dört parabolüne t noktasına teğetmiş. Buna göre üçgenin alanını istiyor bizden. Şunun alanını istiyor bizden. E, nasıl bulabiliriz? Şimdi gördüğünüz gibi e, doğru ve parabol şu noktada kesişiyormuş. Yani e, teğetmiş. Yani verdiğimiz K noktasında verdiğimiz bir değer doğruda da parabolde de y ekseninde aynı noktaya denk geliyor. Yani şuraya A dersek şu noktada A kare artı dört oluyor. Gördüğünüz gibi şu uzunluk A kare artı dört, şu uzunluk A. Ee, A'yı bulmak için aklıma gelen ilk şey eğim oluyor. Çünkü gördüğünüz gibi iki noktada da eğim eşit oluyor. Hani türev kalkmış olabilir ama benim için en kısa yol bu geldi. Nasıl yapabiliriz? Şimdi şuradaki eğim Şuraya çizersem. Eğim nedir? A kare artı dört bölü bölü A eşittir paraboldeki A noktasındaki eğime. Paraboldeki denklem neydi? A kare artı dörttü. Eğimi y'nin türevi iki A oluyor. Yani paraboldeki değerine yani iki A kare eşit, iki A eşit oluyor. Buradan da içler dışlar yaparsak iki A kare eşittir A kare artı dörtten A kare eşittir dörtten A artı eksi iki çıkıyor. A artı olamayacağına göre şuradaki A değerimiz eksi. Çünkü şu tarafta kalıyor. A'yı eksi iki olarak bulduk. Y'deki karşılığı ise eksi ikinin karesi dört artı dörtten şu uzunluk ise sekiz olarak buluyoruz. Ee, bizden alanı istemiş. Yani şu çarpı şu bölü ikiden iki çarpı sekiz bölü ikiden cevabımız sekiz oluyor. Yani Edirne. Bir sonraki sorumuz ve son sorumuz güzel bir parabol sorusu. Orta üstü bir soru. Şimdi matematik dersinde öğretmen tahtaya a eksi üçe sıfır ve b yediye sıfır noktalarından geçen bir parabol çiziyor. Daha sonra c a'ya sıfır ve parabol üzerinde parabol üzerinde d x'e dört noktalarını gösterip A C eşittir B C, o da eşittir C D olduğunu söylüyor. Şimdi grafik üzerinde gösterelim bunu kabataslak. Şu şekilde. A eksi üçe sıfırdı. Şuraya A dersek eksi üç. B yediye sıfır, B dersek yediye sıfır. E, C noktası A nerede olduğunu bilmiyoruz. Şu an yerleştirmeyelim. Ama şuradan A C'nin B C eşit olduğunu söylüyor. A C'nin B C eşit olduğunu söylüyor. Yani C'nin tam ortada olduğunu biliyoruz. Orta noktada. Yani C şurada. Yani tepe noktasının apsisi oluyor C. A'ya şu C dersek A'ya sıfırdı. E, D noktası ise X'e dört. Yani şu dört dersek. Grafiği çizelim. A'yı sonra göster-, D'yi sonra oradan gösteririz. Şöyle grafik olduğunu düşünelim. C noktası. D noktası ise X'e dört. Şuraya dört dersek. Grafik üzerinde diyor. Kapatırsak şöyle bir şey çizelim. Grafik üzerinde. Şöyle şuraya dört kabul edersek şuraya da X diyelim. D noktası X'e dört. Ee, şu uzunluğun şu uzunluğa eşit olduğunu söylemişti. Ve C D'ye de eşit diyor. Yani C D de aynı şekilde şu şekilde olacak. Şimdi orta nokta olduğunu biliyoruz. A'yı nasıl bulabiliriz? Şimdi tam ortada olduğu için uzunluğun hepsi yani yediden eksi üçe beş olduğu için şu uzunluk beş, şu uzunluk beş, şu uzunluk da aynı şekilde beş olacak. Yani şu uzunluk beş olacak. beş olması için e, eksi üçün hangi noktaya olan uzaklığı beş oluyor? iki. Yani A'nın iki olduğunu bulduk buradan. Yani şurası iki. ikinin yedi uzaklığı aynı şekilde beş oluyor. E, bu arada uzunluk dört vermişti bize şu uzunluk. dört olarak verilmişti bize. dört, beş, şu uzunluk üç oluyor. üç, dört, beş üçgeninden. Şimdi bize soruda ne istemişti? E, çizilen parabolün eksenleri kestiği noktaları köşe kabul eden üçgenin alanı kaçtır diyor. Yani eksenleri kesen bir A noktası, bir Y noktasını kesiyor. Bir de B noktası. Şu üçgenin alanı istiyor bizden.
Şimdi burada tabanı biliyoruz on ama yüksekliği bilmiyoruz. Yani y'yi kesen noktayı bilmiyoruz. Bu yüzden de e, grafiğin denklemini bulacağız. Nasıl bulacağız? Birkaç yolu var aslında. Şöyle diyelim. A çarpı x artı üç çarpı x eksi yedi. Burada iki nokta koyunca sağlıyor. Yani A'yı bulacağız buradan. Hangi noktaları verelim? Ee, şu noktayı verebiliriz. Şuradan şu uzunluğu üç bulduk. ikiye üç eklersek beş, x beş oldu. Yani D noktası ne? beşe dört. beşe dört noktası bu doğruyu sağlıyor. Bu grafiği sağlıyor. Bu yüzden A çarpı beş vereceğiz. sekiz çarpı aynı şekilde beş verince eksi iki eşittir dört. Şuradan iki eksi dört A eşittir birden A'yı bir bölü dört bulduk. Görünüyor mu? A'yı bir bölü, eksi bir bölü dört bulduk. Eksi bulmamız normal. Çünkü grafiğin kolları aşağı doğru. Grafiği tekrar düzenlersek şu şekilde, yani doğruyu y eşittir eksi bir bölü dört çarpı x artı üç çarpı x eksi yedi. Şuradan sıfır verdiğimiz zaman y'yi kestiği noktayı buluruz. sıfır verelim. Eksi bir bölü dört çarpı üç çarpı eksi yediden şunlar artı oluyor. yirmi, yirmi bir bölü dört çıkıyor. Tekrar gelirsek şu uzunluk yirmi bir bölü dört. Alan nasıl bulacağız? yirmi bir bölü dört çarpı uzunluk on bölü ikiden şu şekilde beş. beş kere yirmi bir, yüz beş. Cevabımız yüz beş bölü dört. Gördüğü gibi Batman. Bugünlük bu kadardı arkadaşlar. Umarım soruları beğenmişsinizdir. Faydası olmuştur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bu arada yorumlarınızı bekliyorum. Videonun başında söylediğim gibi. Önerilerinizi dikkate alacağım. Tekrardan görüşmek üzere.